Bu kaçlık hocam?
535.
535.
Evet, 535.
Sizi de şöyle göstersem olur mu sahibi olarak da?
2001 model.
Evet.
Yok ya, beni alma.
Yok yok. Açıklamaları alayım sizden. Önemli çünkü. Virago Yamaha'nın 535'lik.
5
Ben Samsun'da ilk defa gördüm bu makineyi. Hocam bir görelim sizi sahibi olarak da.
Tek zaten Samsun'da. Hadi bak.
Samsun'da tek, evet görelim abi. Samsun'da tekse. Evet. Hocam isim nedir?
Murat.
Murat hocam, biraz motoru anlatsanız olur mu?
Motor 2001 model.
Evet.
Kendi sıfırlığını ben aldım.
Sıfır aldınız, ilk sahibisiniz.
Sıfır aldım. İlk sahibim 2001'de. O gün bugündür kullanıyorum. 30 bin kilometrede daha henüz.
Evet.
Çok öyle binmedim. Görüntüsü ortada.
Bu 535 cc de <laughs> hocam o da özel bir şey.
Güzel bir motor. 44 beygir aynı zamanda tabii yani.
44 beygir.
Şimdi bunun 750 Shadow var mesela. O da 44 beygir.
Evet. Shadow'ları biliyoruz, evet.
Evet, Shadow'lar da 44 beygir. O beygiri verebiliyor. Tabii bu chopper, zevk motoru, sürat motoru değil.
Bir de şey var. Bildiğim kadarıyla motorun boyutları daha küçük.
Boyutları küçük, şehir içi kullanıma uygun.
Evet.
Şehirler arasında çok uzun mesafeler olmasa da kısa mesafelerde çok güzel sürümü var.
Yakıt tüketimi hocam?
Yakıt tüketimi 5 litre yaklaşık olarak.
5 litreyi buluyor. Karbüratörlü.
Tabii karbüratörlü. Yani yeni nesil bir motor değil.
Evet, güzel yakıyor yani.
2001 model, 21 yıllık motor.
Siz de eski bir motorcusunuz herhalde.
35 senelik motorcuyum.
<laughs> Türkiye iyi gezdiniz mi motoru?
Yok, çok öyle seyahat yapamadım. Ama düşünüyoruz hanımla beraber.
Peki depo ne kadar?
<laughs> Depo, üst depo 2-3 litre alıyor.
Kaç litre?
Alt depo 10 litre alıyor. 13 litre benzin alıyor. Alt deposu var şurada.
Bir dakika hocam, şöyle bir alt depoyu da bir bakalım.
Şurada alt deposu var. Şura üst depo.
Ve üst depo. Bu da her motorda olan bir özellik değil herhalde.
Evet, bu şey göstermelik depo yani. Koli gibi kullanıyorlar bunu.
Evet.
Burası 2-3 litre falan alıyor. Alt depo 10 litre alıyor.
Yani maşallah motora da çok güzel bakmışsın abi.
Teşekkür ederim. Yani elimden geldiği kadar.
Yani orijinal haricinde yaptırdığın bir şey var mı?
Egzozlarını değiştirdim. Kromdan egzoz yaptım.
Evet. Egzozlar değişti.
Sesi biraz daha farklı tabii.
Bir dinleme şansımız olur mu?
Tabii.
Evet. Evet. Wow, wow, wow. Müthiş görünüyor ya.
Çok güzel bir görüntüsü var. Şöyle arkadan da alalım. Evet. Egzoz bu. Şöyle birazdan detaylı incelemesini de göstereyim. Peki panelle alakalı şeyi kapatalım da. Şunu, evet. Burada neler var abi anlatabileceğim?
Kilometre 180 gösteriyor ama azami sürati 150 falan. Yani 150'nin üstüne pek zorlamadım.
Evet.
En azami 150-160'ı gördüm. Üstüne gitmedim fazla. Ama 100'le çok sakin, çok rahat yola gidiyor.
Titreşimi nasıl?
Titreşimi 100'den sonra biraz fazlalaşıyor tabii haliyle. 100, 110, 120'den sonra fazlalaşıyor.
Yani 2001'de 20 yıllık bir motor içinde çok normal değil mi?
Yani normal. Bakımlarını kendim yapıyorum zaten.
Öyle mi? Siz bir de
Evet. Tabii tabii bakımlarını kendim yapıyorum mekanik.
vay bu iyiymiş ki öyle genelde olmuyor. Yani Yamaha'ya mı götürüyorsunuz diyeceğim ama yok. Neyi var mesela bakım olarak?
Yamaha'ya ya bakım, yağ bakımı, başka bir bakımı yok. Şu ana kadar öyle mekanik hiçbir bakım yaptırmadım. Sadece bir balatalar değişti, o kadar, başka bir şey değişmedi.
Peki motorda kronik diyebileceğiniz bir şey var mı?
Motorda hiçbir kronik sorun yok. Ben çok memnunum. Bilmiyorum kullananlar.
Yamaha kalitesi tabii de.
Yamaha kalitesi, evet. Motordan çok memnunum. Sadece kronik soru bunlarda arka çamurlukları çatlıyor.
Evet.
Titreşimden dolayı. Ona da ben kendimce çözüm buldum ve çatlamasını engelledim.
Nasıl, ne yaptınız abicim?
Şöyle destekleme yaptım çamurluğa. Bakın şuralardan çatlama yapıyor. Onu da ben kestim.
Bu motordan kaç tane vardır Türkiye'de biliyor musunuz?
Vallahi bilemiyorum, hiç bilemiyorum. Ama Samsun'da zannedersem ya iki tane ya üç tane var. Bildiğim kadarıyla.
Yani 2001 yılından beri çok temiz bakmışsın abi.
Evet.
Yani herhalde bir böyle kulüp bir araya getirdiğiniz, bir yer birleştiğiniz bir durum var mı?
Daha önce Black Sea Raiders kulübündeydik. Orada beraberdik.
Hı hı.
Orası bir dağıldı arkadaşlar. Ondan sonra da bir daha kulübe katılmadım zaten.
Anladım. Yani
Şu an SMK'dayım. SMK'da tabii başka motor, başka motorum var.
Samsun Motor Kulübü. He.
Onunla katılıyorum. Bunun Afrika var.
Ne var abi sende başka? Afrika. <laughs> Biraz tarz farklı ama iyidir.
Evet. Yani bundan sonra biraz farklı oluyor.
Ben çok teşekkür ediyorum. Bunu yayınlamak isterim kanalımda.
Ben teşekkür ederim. Olabilir, fark etmez.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Tamam, teşekkürler.
Sağ olun.
İyi günler.